Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim? Adana Yüreğir Yavuzlar Akıncılar Hayvan Pazarındayım. Şöyle kurbanlıklar kalmış, onları çekeceğim. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, şöyle Yüreğir Akıncılar Hayvan Pazarı, bitmeyen kurbanlıklar var. Kolay gelsin abi.
Eyvallah, sağ ol ablam.
Ne yaptın? Satamadın mı abim?
Ee, bir yirmi tane malımız kaldı abla.
Bu taraf?
Dişi orada da bir altmış tane falan var.
Ha, orası dişi, burası erkek mi?
Aynen abla.
Ne diyorsun abi şimdi?
Bunlara on dört lira istiyoruz abla.
Seç beğen al mı?
Aynen.
Evet canlarım, şöyle göstereyim. Abi satamamış kalmış. Şöyle seç beğen al on dört bin. Hepsi erkek. Yaşı dolmuş, kurbanlık oluyor. Eğer ihtiyacınız varsa şöyle gelip abiye yardımcı olun. Abi dişlere ne diyorsun?
Dişilere on iki lira istiyoruz abla.
Seç beğen al mı?
Aynen.
Evet canlarım, burada dişi. Şöyle seç beğen al on iki. Evet şöyle kısır dişi hepsi. Seç beğen al on iki.
Abi numara alayım.
sıfır beş kırk beş üç yüz yirmi yedi sıfır bir otuz dört.
Hadi hayırlı işler abim. Evet canlarım, şöyle on beşten başlıyor. En son fiyat on yedi.
On yedi.
Seç beğen al. Yaşları dolu mu? He? Erkek? Hepsi. on beş hangisi? Ha o tarafta mı?
Burada on beş, on altı.
Bura on altı on yedi. İlk başta demedin ya. Yakışıklı.
Al işte.
Tamam.
Al işte bir tane var on beş.
Ha bu mu? on beşlik şu.
Bir tane.
Evet canlarım, bir tane on beşlik var. Gerisi on altı on yedi. on beşlikler burada. Şöyle göstereyim. Şöyle. Hepsi erkek.
Ne diyeyim?
Evet, burası da on altıdan başlıyor şöyle on yediye kadar. Seç beğen al.
On,
Burası da erkek canlarım şöyle.
on yediye ve on, normalde on sekize verir, on, on yedi buçuğa verebilirim.
İndirdin yani fiyatları.
Bunlar var. Seç beğen al.
Burası? Bura ne diyorsun?
Seç beğen al. O, o kaç lira? on yedi buçuğa, on yedi buçuğa.
Erkek mi?
Evet.
Evet canlarım, burası da seç beğen al on yedi buçuk. Şöyle çekeyim de göstereyim. Mallar niye bitmedi, satılmadı? Bilmiyor mu? Evet, burası da on yedi buçuk. Seç beğen al. Bir numara alayım, telefon numarası. Bilmiyor mu? Nasıl ya? Dayı bura kaçtan başlıyor dişi? Koyun.
Koyun mu?
He.
on liradan başlıyor on iki buçuğa kadar.
Evet, on on iki buçuk arası ama hepsi dişi canlarım şöyle. Kısır mı dayı?
Kısır.
Evet, hepsi kısır.
Doğurmamış bir de, doğurmamış.
Keçiler de yedi buçuktan başlıyor on üçe kadar.
Evet, keçiler de göstereyim. Keçiler erkek ama şöyle. yedi buçuktan başlıyor on ikiye kadar.
Yaylamalı, yaylamalı.
Dayı bu büyüye ne istiyorsun şuna?
O da on iki buçuk.
on iki buçuk.
Gel sana on iki.
Şu on bin T L canlarım şöyle. Şöyle şu sekiz bin T L. Şöyle bu dokuz bin T L. Şöyle göstereyim. Bu on iki bin T L. Şöyle. Şu on bin T L.
Apo. Kardeş gel bir tane bana sat. Vallahi gel.
Ya bir tane istediğini seç sen.
Ya dur dur ya bir gel pazarlık yapacağız.
Ne pazarlık abi? Allah bir tane için pazarlığa oturmam.
Ya bir gel gel Allah için bir gel gel.
Dayı bir numara verir misin?
beş yüz otuz dört dört yüz altmış altmış iki otuz dört.
Evet canlarım, bu şekilde şöyle ihtiyacınız varsa gelip pazarlığa girerseniz yardımcı olurlar.
Sanat çiftliği. Adana'nın adresi.
Şöyle göstereyim.
Adana'da kurbanlık değil.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.